Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimizi değiştirdik.
Ama ıcıcık işte, ıcıcık, ıcıcık işte.
Icıcık, ıcıcık. Nereden başlayayım, benim odamdan?
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar Polidiş'in odasını bir tane daha yatak koyduk.
Anam.
Çünkü başka bir arkadaş geliyor. Polidiş'te yatmayı istiyor.
<laughs> Evet.
Birazcık şeylerle değiştirdik. Sonra böyle şeyleri değiştirdik. Bunu falan değiştirdik.
O zaman bu odayı da ben konuşacağım.
Tamam.
Çekmeceleri biraz girelim o zaman. Ama çok az.
Arkadaşlar hastaydık. O yüzden çok hastalık olduğu için video çekemedik.
Evet. Arkadaşlar burada kıyafet. Burada hiçbir şey. Burada hiçbir şey ara. Şimdi burada da ben değil mi?
Polidiş boş boş boş.
Burada çantalar. Burada oyuncak. <laughs> Oyuncağımız hiç biter mi arkadaşlar?
Prodüksiyon yapıyor. Prodüksiyon.
Defter. Defter. Ne kıyış bak.
Arkadaşlar Adaşı ile ilgili videoyu beğendim.
Fış.
Hala 20 abonede kaldık arkadaşlar. Çok kötü.
Arkadaşlar var ya bu ne kılışı. Bu hoca hep benim sözümü bozuyor. Hadi git kendi odanı tanıt.
Tamam. Arkadaşlar bende hiçbir şey değişmedi. <laughs>
Evet arkadaşlar acaba göstersek mi?
Ama iki tane koltuk var.
Gösterelim gösterelim. Gösterelim yine de hadi.
Tamam. Arkadaşlar böyle dolap vardı. İzlemeyenler zaten oluyor. Böyle dolap vardı. Sonra böyle böyle masa falan böyle şeyler. Kapatamadım ya.
Şu
Üf, kapanmıyor.
kapattım.
Bir tablet.
Burada tablet. Burada
Ya ben oynatacağım ya.
ya sen de bir sus ya. Sen her şey mıcıklanıyor, mıcıkçı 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 bebek.
Bu da köpeğimiz arkadaşlar. İsmi neydi kız bunun?
Ya vallahi ismini bir değiştirdik.
Olaya mı koştuk acaba? Olaya olaya.
Oley var ya, Oley after şey adı neydi? Adı neydi? After şey bir iki günlük şey adaşıya gitti diye sen diyor ağlıyorsun ya, ağlakçı.
Ya ama ne ya? Olaya istiyorum ama.
Alo gelecek Oleo. Oraya arıyor gitti benim oraya.
Ya Adaşı alamaz mı ya köpek?
Ona, biliyorsun ki maalesef annemgil var, ne yapacağız?
Arkadaşlar annemle polis şimdi video çektiğimizi. Bu arada kameramız da burada.
Hem kamera aldığımızdan haberleri yok hem de video çektiğimizden. Anne bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin kızım?
Anneciğim ya. Ya ama çok kızmayın. Biz video çekiyoruz da oraya gelebilir miyiz?
Bizden niye habersizsiniz?
Unuttuk da.
Tamam gelin hadi bu seferlik izin ver.
Yeah!
Arkadaşlar burada ben şey yapıyorum. Ya bunun işi mıydı acaba? Acaba. Biz burada belki özel bir şey yapıyorduk.
Baba ne yapıyordu? Şöyle biz çıkalım o zaman.
Şey adı neydi? Bir şey yapıyorduk da ne yapıyorduk?
Söyleyelim mi?
Hiçbir şey yapmıyorduk ki.
Evet, hiçbir şey yapmıyorduk çocuklar, ne dersin?
Sadece siz, sadece ben, sen, siz gelmeyin diye dedim. Hadi çık. Hadi o zaman boş ver, burada duyalım. Şimdi arkadaşlar burada böyle annemgilin şeyi var. Bayağı dağıtmışlar. Bilgisayar, kulaklık, oyuncak, mikrofon, şu kameranın şeyi, ondan sonra telefonlar, ondan sonra cüzdanlar.
Arkadaşlar ben öksüre öksüre öldüm.
<coughs> Ben de. Çok kötü öksürüyoruz. Burada da biz adı neydi, bize ağlarsak anne tabii bizim odada var ama çok gizli bir yerde. Biz bazen kaldırıyoruz. Annem de kızdığı için sakladılar. Biz ağlarsak onlar yanımıza geliyorlar.
Arkadaşlar bebekler de yapıyorlardı.
Yanımızda yatıyorlar.
Valla bu nasıl icat etmiş? Graham Bell nasıl icat ettiyse valla telefonlara, kameralara iyi ki icat etmiş. Bu arada arkadaşlar Graham Bell'in hikayesi bende var. Bir Allah size anlatalım.
Tamam bir şuş bir şuş. Şimdi arkadaşlar burada bir şey para var. Kilit size şifreyi göstermedim. Zaten şifre koy. Annem tabii buraya şimdi makyaja geldik.
Hırsızlar gelirse şifre var diye 2 saat uğraşırlar.
<clears throat>
Sonra da giderler. Annem kapıyı açar. Aa şifre yokmuş derler. Çok komik bir şey.
Şimdi burada annemin makyaj şeyleri var. Annemin cüzdanı var. Üstte de yine annemin makyajı var. Arkadaşlar çekmecede kapanmıyor. Annemgil bozuk.
Çocuklar susun. <laughs>
Burada annemgilin kıyafetleri var. Hiç göstermiyorum ya. <laughs> Burada da bavul. Bavuk. Burada oyuncaklar.
Telaş gücünü gösteriyoruz. Ama bunu şarjım pulu düşmüştü.
Burada oyun. Tamam bir şuş.
Şarjım pulu düşmüştü.
Ama sende de var cici bu. Arkadaşlar biraz tipim değişti değil mi? Bakın arkadaşlar saçımı da değiştirdim.
Şu koleksiyonum.
Arkadaşlar burada oyuncaklar var. Böyle.
Eğer saçı pulu düşür, saçını şeyse eski videolardan bakabilirsiniz.
Evet böyle iki yerden bağlıydı. Ama şimdi artık açık yaptım. Burada da çombayın var. Çombayın. <laughs> Hiç diyemiyorum. Şimdi alt kata geçelim. İnşallah video yeter arkadaşlar. Dua edin de.
Arkadaşlar pardon ama asansörde kavga ettik.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra tekrar üst kata çıktık. Ondan sonra annem saçımı taradı çünkü saçımı yordu. <laughs> Ama ağlamayacağım tabii. Arkadaşlar buradan devam edelim.
Evet arkadaşlar. Burayı ben anlatıyorum.
Ya. Tam da okul.
Ya da sen anlat.
Yeah. Arkadaşlar burada bir tane salıncak var. Sevdiniz mi? <laughs> Yeah.
Hayır burayı sen anlatıyorsun. Nereye gidiyorsun kızım?
Hayır bak burayı da tanıtalım. Burada zil var. Burada şey var. Posta kutusu. Burada ışık var. Yerde ışık var. Burada benim oyuncak şeyim var. <gasps> Ay kaçtım. <laughs> Burada da zıp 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 var. Şimdi
Arkadaşlar bugün annem sildi çünkü ikide bir kediler geliyor, köpekler geliyor, kurtlar geliyor. Buraya iz yapıyor. Annem de sildi hep.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane çekmece var. Bir tane çekmece var. Hepsi de boş. Burası da şöyle A, B, A, B. Sadece A, B'yi biliyorum. Diğer harfleri bilmiyorum çünkü alfabem yok. Burada ana var. Ana. Ondan sonra burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada çananlar var, yoruldum ya.
Tam koltuklu odayla bulayım mı?
Bu mutfağın ya. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar pardon ama odamız çok dağınık.
Arkadaşlar.
Baksanıza şu bir yerde, bu bir yerde, bu bir yerde. Arkadaşlar bir de çok güzel bir tane video geliyor. Gece kalkıp kalkıp yemek yapma.
Ondan sonraki gelecek olsun gelecekteki hallerimiz.
Nasıl?
Hani bak şimdi hani sen bazen diyorsun ki çok kötü rüyalar görüyorum ya. O rüyaları gelecekteki halleri düşünelim mi? Mesela annem hani bize bir tane boyu uzayan kıyafet almıştı ya, onu giyek. Annem de saçlarımızı değiştirsin. Annem de <coughs> cüce kıyafetini giysin. Bakalım gelecekteki hallerimiz nasıl olacak diye bakalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar mutfağın buzdolabını değiştirdik.
Arkadaşlar.
Burayı değiştirdik. Burayı değiştirdik. Ve buydu.
Şöyle buzdolabını gör.
Böyle de böyle.
Ya bu çekin la buzdolabı.
Arkadaşlar çekemeyeceğim. Buraya böyle işte aman annem ıvır cıvır koydu.
Ibır cıbır değil tabak çanak. Artık daha göstermediğim abur cubur var. Biraz
Ya sen mi anlatıyorsun ben mi anlatıyorum?
hadi sen anlat hadi.
Burada da böyle bomboş hiç. Annem tava kaşık koymamış. Şu anda bardak falan koymuş. Ne diyor bu? Annemin kafası gitti.
Arkadaşlar ondan sonra burada Arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar çok kötü tuvaletim geldi. Anne, anne, anne. Arkadaşlar bu yaşı da bitti. Ve arkadaşlar ben tuvaletimi yaptım. Çişimi yaptım. Ama arkadaşlar gidene kadar bezimi işedim. Annem de isteydi. Biraz utandım ama neyse. Sen burayı da şimdi ben mi anlatacağım?
Ama şu an şeyini anlatmadım. Dur kız. Arkadaşlar burada da maşamız var. Ekmeğimiz. Ekmeği yine pulu düş bitirmiş.
Hayır, babam bitirdi. Babam sevdi.
Ha, babam ekmek döner yapıyor kendine arkadaşlar.
Evet.
Deliliyor deliliyor işte.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben burada sıkıştım.
Emzi aç, aç diye. Ver ver biraz da kamerayı bana. Arkadaşlar ondan sonra burada aynı kendi ismimi diyorum. Yani Nikiyiş'in oyuncağı var. Ay, filmi. Burada da benim. Burada da bu televizyonda alan. Burada da şeyler var. Yastık, Koltuk.
Koltuklar.
İçinde de yastıklar var. Yatak. Burada oyuncaklar.
Oyuncaklar.
Burayı daha demin gösterdik. Misafir odası.
Ben göstereyim.
Burada hiçbir şey yok. Neyini göstereceğim?
Arkadaşlar burası misafir odası.
Beşik var, yatak var. Ondan sonra bir tane daha.
Evet, bitti bu kadar.
Burayı da artık göstermeyelim ya. Neyse gösterelim. Arkadaşlar burada benim altımı değiştirdi annem burada. Anneme diyeceğim diye yukarıya çıktım zaten. Burada çamaşır makinesi. Burada annem saçını şey yapıyor. Burada elimizi yıkıyoruz. Burada bokumuzu yapıyoruz. Sevdiniz mi?
Arkadaşlar şimdi
Hadi arkadaşlar şimdi oyun oynayalım. Arkadaşlar şimdi oynayacağız biz. Ama annem geri çağıralım. Annem gel bizim şeylerimizi dinlemiş. Anne gelsene. Baba sen de gel. Arkadaşlar annem gel biraz
Polise sana bir şaka yapayım mı?
Hayır.
Nikolas! Poloduş!
Kik! Mili! Ya ne yapıyorsunuz ya? Biz bir şakalaşıyoruz. Siz de ortaya karışıyorsunuz. Yani bu ne değil? Bu ne değil? Bu ne değil? Ya çocuklar siz de bağırmadınız mı? Anne baba diye. Bağırmadık biz. Ne kayıp bu falan dedik. Mile?
King. Benim düşündüğümü düşünüyorsun. Pırt.
Arkadaşlar biz biraz utanç verici. Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. 20 abone olduk arkadaşlar ya. 21 oldum artık.
Arkadaşlar lütfen lütfen please çok uğraşıyoruz. Ama bay bay. Maalesef hadi görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın bak. Unutmayın.